Evet, You Tube kanal açıldım artık. Kanal açıldım. Yeah! Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Ay yok artık biliyorum. <laughs> Neden o gün özel olacak bir programı yapacağım. Onu anlatacağım size bana göre tabii ki. Ee, sadece Türkiye'de değil dünyanın e, özel günlere ilgili bir şeyler paylaşacağız. Makyaj, saç, kıyafet ne varsa paylaşacağım artık. Bir daha ıspanak yıkamayacağım. Başka ne diyeceğim size? Ha, o özel günlere için e, yemek yapacağım. Ama işte yani biliyorsunuz ben cooker değilim, blogger değilim. Bayağı çalışacağım. Bakalım. İnşallah sizin göre birisi çekirdek yiyor burada. Videoların altında tarif bir şeyler yazabilirsiniz. Aa Larissa abla bunu yapabilir misin falan filan. Güzel olur. Sonra e, kim gönderdi söyleyeceğim videodan. Biliyorsunuz benim tür şey yani. Bu mükemmel bir şey. Yanlış bir şey söyleyebilirim. O yüzden kızma bana, tamam mı? Lütfen. Bir de küfremeye yazma. Çünkü anlıyorum artık. Aa, bir şey daha söyleyeyim. Ee, burada bir linki var ya, o linki tıkla. Bir de abone olmaya unutmayın. Çünkü önemli yani. Ben video paylaşınca yani çünkü tam bir gün olmayacak. Sonra haber olmayacak. İzlemeyecek. Sonra diyecek aa paylaş da görmedim. O yüzden tıkla abone olmayı unutmayın. Paylaşacağım her şeyi.